Evet dostlar, yine harika bir keşifle karşınızdayım. Evet, arkamda hemen gördüğünüz illüstrasyonun da anlatmaya çalıştığı gibi devasa bir jet yapısı keşfedildi ki bu jet yapısının büyüklüğü teorilerin öngördüğünün biraz üzerinde. Evet, gördüğünüz yapı yaklaşık olarak yirmi üç milyon ışık yılı genişlikte. Yani eğer galaksimizin boyutuyla kıyaslamak istersek ve galaksimizin bir uçtan bir uca tabii ki görsel dalga boylarındaki büyüklüğünü eğer yüz bin ışık yılı olarak alırsak o gördüğünüz yapı bir uçtan bir uca yaklaşık olarak iki yüz otuz tane Samanyolu galaksisinin ard arda sıralanmasıyla elde edilebilecek kadar devasa bir yapı. Elbette biz bu görüntüde bir illüstrasyon görüyoruz ama aslında bilimsel veri arkadaşlar işte buna benziyor. Gördüğünüz gibi uzun dalga boyunda elde edilmiş veriler bunlar. Bundan bir harita elde ediyorsunuz ve daha sonra bizim kontor haritası dediğimiz haritalarla emisyonun nerede daha güçlü, daha zayıf, ne kadar yayıldığı hakkında bilgiler elde edebiliyorsunuz. Yani bu dev jet yapısı kesinlikle orada. Yani bu belirlenmiş bir şey, ancak bunun neden böyle olduğu, nasıl büyüdüğü, acaba evrenin o dönemlerinde böyle yapıların çok fazla olup olmadığı ve etrafını nasıl etkilediği, galaksi evrimini hangi düzeyde etkilediği gibi sorular bu çalışmadan sonra ortaya çıkan sorular. Gördüğünüz gibi bir şeye çözüm buluyorsunuz, bir soruya yanıt buluyorsunuz. O yanıt daha fazla soru ortaya çıkarıyor. Bilimin tam olarak yaptığı da bu arkadaşlar. Soruyu soruyla çoğaltmak. Böylece evreni daha iyi anlamak. Tabii ki baktığımız şey devasa bir jet yapısı olsa da bu süper kütleli kara deliğe ev sahipliği yapan bir galaksi var. Bu galaksinin de bizden yaklaşık yedi yedi buçuk milyar ışık yılı ötede olduğu düşünülüyor. Biliyorsunuz astronomide uzaklık hesaplamak öyle kolay bir şey değil. Cisim ne kadar uzakta ise onun uzaklığını belirlemek o kadar zorlaşıyor. Ancak bu galaksi için yaklaşık olarak yedi yedi buçuk milyar ışık yıllık bir mesafe öngörülüyor. Biliyorsunuz evrenin derinliklerine bakarken aslında evrenin geçmişine bakmış oluyoruz ve bu gördüğümüz görüntü aslında evren yaklaşık altı altı nokta üç milyar yaşındayken o döneme ait bir görüntü. Ve evrenin o zamanına gitseydik, kalkıp şu an oraya gitseydik ve görebilseydik, evrenin yoğunluğunu hesaplayabilseydik, ortalama yoğunluğunu, bugün gördüğümüz ortalama yoğunluktan yedi ile on beş kat daha fazla yoğunluğa sahip bir evren görürdük. Peki bu neden önemli? Eğer bir galaksinin merkezindeki süper kütleli kara delikte böyle devasa bir jet yapısı oluşuyorsa tabii ki çevresindeki materyal etkileyecektir. Yıldız oluşturmak isteyen moleküler bulutlar etkileyecektir. Galaksi olmaya çalışan dev gaz, toz, molekül bulutlarını etkileyecektir. Yani o bölgedeki evrenin o kozmik ağ dediğimiz yapısını etkileyecektir. Yani evrenin erken zamanlarında böyle devasa yapılar görmek aslında evrenin o dönemindeki galaksi oluşumunun, evriminin nasıl olacağını, nasıl olduğunu anlamamızı da sağlıyor. Yani bu sadece devasa bir jet yapısı değil. Bu keşif O dönemde evrenin erken zamanlarında galaksilerin ve evrenin kozmik yapısının nasıl evrimleştiğinin de bir işareti, bir delili, o dönem hakkında size bazı bilgiler de verebiliyor. Elbette böyle çalışmalar sadece bir teleskop kullanılarak, yani sadece belli bir dalga boyu aralık kullanılarak yapılmıyor. Bu çalışmaya bakarsanız birçok teleskopun aslında kullanıldığını görüyoruz. Özellikle LOFAR ve Hindistan'daki dev çanaklardan oluşan radyo gözlemevi. Onun dışında baktığınızda Keck teleskopları da bu çalışmada kullanılıyor. Yani birçok aslında gözlem evinin, gözlem aracının ve farklı frekans ve dalga boyu aralığının aynı cisme bakarak olguların varlığını başka metotlarla doğruladığınız bir çalışma. Zaten bir şey keşfetmişseniz bundan emin olmanın en güzel yolu başka bir teleskopla bakmaktır. Örneğin uzay zaman dalgalanmasını keşfedecek bir teleskopunuz var. Ancak uzay zaman dalgalanması her ne kadar uzay zaman ölçüsündeki fiziksel dalgalar olsa da onun optik bileşenleri de var. Onun X ışın bileşenleri de var. Onları da ona özgü teleskoplarla görebilirseniz evet, baktığınız şeyin gerçekten uzay zaman dalgalanması olduğunu doğrulayabilirsiniz. Aynı mantıktan hareketle bu cisim içinde farklı teleskoplar aynı cisme bakıyor ve oradaki o jet yapısının varlığını, galaksinin uzaklığını, büyüklüğünü, kütlesini, kara deliğin kütlesini hesaplamanızı sağlıyor. Her ne kadar kara delikler içine girdiğinizde çıkamadığınız bir hapishane gibi olsa da aslında içine girmek de bir sorun. Yani kara deliğe düşen her materyal aslında kara deliğin içine giremiyor veya şöyle söyleyelim, olay ufkunun ötesine geçemiyor. Bu materyallerin aslında büyük bir kısmı kara deliğin kutuplarından yüksek hızlarla, ki ışık hızına yakın hızlardan bahsediyorum, yüksek hızlarla aşırı iyonize olarak uzaya geri fışkırıyor. Bu keşifle gözlenen şey de böyle bir şey. Yani devasa bir kara delik var. O kara deliğin içine giremeyen veya olay ufkunun ötesine geçemeyen materyal kara deliğin kutuplarından yüksek hızlarla uzaya savruluyor. Biliyorsunuz kendi galaksimizin merkezinde de bir süper kütleli kara delik var. Onun süper kütlesi ne kadardı arkadaşlar? dört milyon güneş kütlesi. Böyle devasa bir jet yapısını üretebilecek enerjiyi sağlayacak, malzemeyi sağlayacak kara deliğin aşırı obur bir kara delik olması gerekiyor. O nedenle yani kütlesinin çok daha büyük olması gerekiyor. Belki milyar güneş mertebesinde. Elbette kara deliklerle alakalı ilk fikirlerin filizlenmesi aslında yirminci yüzyılın öncesine dayanıyor. Ancak bizler yirminci yüzyılla birlikte, özellikle Einstein'ın bin dokuz yüz on beş yılında yayınladığı genel görelilik makalesiyle birlikte kara deliklerin var olabileceğini anlamaya başlıyoruz. Her ne kadar Einstein bunun olamayacağını düşünse de Alman fizikçi Karl Schwarzschild'in hikayesini bilirsiniz. Schwarzschild veya Schwarzschild Nasıl pronunciation yaparsınız bilmiyorum. bin dokuz yüz on beş genel görelilik makalesini bir şekilde okuyor, analiz ediyor ve kara deliklerin olması gerektiğini söylüyor. Bugün aşina olduğumuz anlamda kara deliğin ilk fiziksel tanımı aslında Schwarzschild'ın makalesiyle ortaya atılıyor. Elbette daha sonra yapılan çalışmalarla biz aslında kara deliklerin bu kadar basit bir şey olmadığını anlamaya başlıyoruz. Dönen kara delikler, dönmeyen kara delikler, işte kütlesine göre sınıflandırabiliyorsunuz. Onun dışında açısal momentumuna göre sınıflandırabiliyorsunuz veya elektrik yükü taşıyıp taşımamasına göre farklı sınıflarda kara delikler var. Ancak dikkat ederseniz kara delikler her ne kadar çok karmaşık cisimler olsa da, yani bilinmezliği çok fazla cisimler olsa da onları üç basit parametreyle aslında sınıflandırabiliyorsunuz. Kütle, açısal momentum ve net elektrik yükü. Schwarzschild bize en basit anlamda dönmeyen küresel simetrik bir kara delik tanımı yapıyor ve biliyorsunuz onun soyadıyla anılan bir Schwarzschild yarıçapı var. Yani herhangi bir kütlenin ne kadar hacme sıkıştırılırsa kara delik olabileceğini veren aslında çok basit bir denklem. Kara deliklerin bahsettiğim o üç özelliği aynıysa, mesela aldığınız iki tane kara delik var ve bu kara deliklerin kütlesi, açısal momentum veya net yükü birbiriyle aynıysa bu kara delikler tamamen birbirinin aynıdır. Bu üç tane özelliğe göre kara delikleri sınıflandırabildiğiniz için bir teorem vardır. Kara delikleri açıklayan bir teorem. No hair teorem. Yani kılsız, kılsız, yünsüz teorem. Buna böyle denmesinin nedeni aslında kara deliklerin basit, tırnak içerisinde gözlemsel verilere dayanarak, eğer bunu söylüyorsak, yani ölçebileceğimiz fiziksel özelliklere dayanarak söylüyorsak, sorunsuz, basit, anlaşılabilir cisimler olduğunu atfetmek için böyle bir isim vermişler. No hair, kılsız, kel, fodul. Böyle bir şey. Ancak tabii ki kara delikler basit cisimler değil. Özellikle eğer olay ufkunun ötesinde ne var sorusunun yanıtını merak ediyorsanız, fiziksel olarak oraya dair bilgiyi belki de hiçbir zaman alamayacağız. Elbette genel göreliliğe göre kara deliğe giren bir şey bir daha dışarı çıkamamalı. Ancak kuantum mekaniğine göre hayır, bilgi yok olamaz. Bir şekilde bilgi evrene geri dönmeli. Yani böyle bir anlaşmazlığın, çelişkinin ve çözümsüzlüğün olduğu ekstrem bir cisim tabii ki basit bir cisim değil. Kara delikleri ilginç yapan, belki de evrenin en inanılmaz cisimleri yapan şey de aslında bu. Bizim günlük yaşamda gördüğümüz maddeler, örneğin çok yoğun bir cisme denk gelebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki Tanrım bunu daha fazla sıkıştıramayız herhalde. İşte kara delikler insanoğlunun hayal edemeyeceği derecede maddenin sıkışabildiği özel yerler. Madde gerçekten hayal edemeyeceğiniz kadar sıkışabiliyor ve bir yerden sonra artık orada siz kara delik dediğiniz yapılar elde ediyorsunuz. Yani kara delikler dediğimiz şeyler bir kütlenin minicik bir hacme, kütlesine kıyasla minicik bir hacme sıkışmasıyla ortaya çıkan fenomenler.
Elbette keşfe ona uygun bir takma isim verilmiş ki biz astrofizikte severiz böyle şeyleri. Bilmiyorum başka bilim dallarında böyle şeyler var mı, ancak bizler genelde o keşfedilen şeyin doğasına özgün, bu rengi olabilir, büyüklüğü olabilir, uzaklığı olabilir vesaire. Ona uygun karakterler seçiyoruz genelde ya hikayelerden ya mitolojiden vesaire ve bu yapıya verilen isim de şu: Porphyrion. Porphyrion Yunan mitolojisinde bir dev, hatta devlerin en büyüğü. Bildiğiniz gibi insanoğlu gökyüzünü anlamaya çalıştığında önce bunu hikayelerle yapıyor. Sonuç itibariyle o zamanlar bilim teknoloji yok, geometri yok, ölçüm yapacak bir cihazınız yok. Ancak halk hikayeleriniz her zaman var. Yapının büyüklüğüne bakınca ve bugüne kadar keşfedilmiş en uzun, en geniş ölçekli kara delik jet yapısı olduğu için ismini layıkıyla hak ediyor. Evet, evrene dair yeni bir haberle karşınızdaydım dostlar. Ve bu kez farklı bir yerden size sesleniyorum. Ülkemizden çok uzakta bir yerden, benim de eskiden olduğum bir yerden Oxford Üniversitesi Astrofizik bölümündeyim şu an ve bir süre kalacağım ofisin içerisindeyim. Birkaç ay sonra başka bir yere geçeceğim. Nereye geçeceğim bilmiyorum ancak aynı binadayım. Önümüzdeki birkaç ay boyunca videolarımı buradan çekeceğim dostlar. Oxford hakkında da bazı şeylerden bahsetmek istiyorum size. Bildiğiniz gibi burada çok değerli bilim insanları da var. Onlarla sohbet yapmayı da planlıyorum. Öyle planlarım da var. Tabii ki kendi projem için buradayım. Yoğun bir proje, ağır bir proje. Onunla da bir yandan ilgileniyor olacağım ancak size Oxford hakkında, Oxford astrofizik hakkında, buradaki bilimsel çalışmalar hakkında ve elbette güncel astronomi konuları hakkında videolar üretmeye devam edeceğim. Evet, Oxford'dan güzel videolarla görüşeceğiz. Önümüzdeki aylarda kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Videoları beğenin, paylaşın ki bilgi her yere yayılsın. Oxford'dan selamlar, sevgiler.